Mutlu olmak istiyor musunuz arkadaşlar? Mutlu olmak istemeyen var mı? Bu soruya hiç evet cevabı almadım şimdiye kadar. Yani bir tane aldım, o da gıcığınaydı. Benim kızım dedi ben olmak istemiyorum falan diye. Siz istemiyor musunuz yoksa? Tabii ki alabilirsiniz. Bir mikrofon alalım lütfen. İsminiz neydi?
Merhaba öncelikle, ismim Asiye.
Asiye.
Mutlu olma bir duygu durumu olduğu için bazen bizim istemediğimiz kaygı ya da stres bize çok şey öğretecek olabiliyor. Bu noktada mutlu olma haliyle yeni şeyler öğrenemeyebiliriz. Ve hayatta bilinçli bir farkındalıkla o anı yaşarsak o noktada da bize öğreteceği şeyleri kaçırmayabiliriz.
Asiye iyi dedin de böyle mutluyken ay dur şimdi ben bir şey öğrenemeyeceğim, ben bir kendim mutsuz. Böyle değil herhalde.
Her an bir mutluluk hali istememek diyelim.
Ben mutluyken çok öğreniyorum ama bu arada. Mesela mutsuzken öğrenemem ben. Böyle keyfim yerinde olacak, oh falan. Bak o zaman daha iyi kabul. Sen de öyle değil misin? Hatalardan da öğreniyoruz ama mesela hata...
Ben şöyle anladım, sadece mutluluğu istemek gibi. Yani her an mutluluğu elde edemeyiz.
Heh.
Bilinçli bir farkındalıkla o an bize belki başka şeyler öğretecek.
Mutluluk deyince aklına ne geliyor peki? Tarif yap demiyorum. Hani o çok böyle zor bir şey olur da. Nedir mutluluk sence yani?
Yani o andan keyif almak, bir şeye koşulsuz teslim olabilmek, değişim istememek, o anda kalmak.
Andan keyif almak. Böyle bir rahat olmak hali. Değil mi?
Evet.
Huzurlu olma. Değil mi? Bunu anlıyoruz herhalde. Çünkü genellikle daha önce mutlulukla ilgili bir bölüm yaptık. Oraya havale ederek hatırlatayım. Acısızlık ya da haz olarak anlayabiliyoruz mutluluğu. İkisi de değil. Bunu bir hatırlayalım. Çünkü mesela kebap mutlu ediyor olsa her kebap yediğinde mutlu olman lazım değil mi? Öyle bir şey yok. Yani 30. kebapta yeter artık dersin. Hani iyi yesek bile mesela görüyorum burada cevval gençler. Mesela biz eskiden İskender yeme yarışması yapardık. Ödülü İskender yemekti yani. Sonuçta kazanana İskender ısmarlıyorduk ama orada bile bir yere kadar tamam yani bir yeter oluyorsun artık. Demek ki haz yetmiyor mutluluk için. Ya da acıdan kurtulunca çok mutlu olacağım sanıyorum. Öyle olmuyor. Neydi mutluluk hatırlayınız? Hayatından razı olma hali. Yani kabulle alakalı yine. Şu anda olan olması gerektiği için böyle. Buyurunuz efendim, bir mikrofon alalım.
Merhaba, ben Neşe.
Neşe hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mutluluk deyince neşe tam yerine geldi bence.
Önceki arkadaşların söylediklerine bağlayarak müsaadenizle mutluluğa gelmek istiyorum. Akış dedik, akışınızı kendimizin yönetmesi dedik. Bir de geçiciliği de eklememiz gerekiyor. Geçiciliği kabul edersek mutlulukla çok tatlı bir bağlantı yaparız ve bu da geçer yahu'nun yüce öğretisini anlamaya başlarız.
Aynen öyle. Zaten son ayarımız neydi? Bak sen oraya gelelim diyorsun.
Ölümlüyüz ya ama ölümsüzlük arıyoruz.
Evet.
Tuhaf bir şey. Şimdi mutluluktan oraya şöyle sıçrayabiliriz. Sen de çok güzel bir bağlantı sağladın bize.
Bir şey daha eklemek istiyorum müsaadenizle.
Senden alalım sonra ben oraya geçeyim.
Kesinlikle, kesinliğe de değindik ya. Mevcut sistem, yapı bizim kesinlik ihtiyacımızı sınırları hakkıyla aşmamız gerektiğini bildiği için başka bir yöne kanalize ediyor. Halbuki biz sınırlarımızı aşınca o zaman ölümün de nimet olduğunu, ölüme yapacağımız yatırımın aslında geçicilik boyutunda bu dünyaya kalıcı ne bırakabiliriz anlama dair ona zemin hazırlıyor.
Sen çok derin bir yere girdin, bu program bitmez. Mutluluk huzur hali ise, huzur sözcüğünün nereden geldiğini biliyor musunuz arkadaşlar? Hadi bu programda akşam uyku kaçıracak bir şey söyleyelim. Ben severim böyle uyku kaçıracak etimolojik telmihleri. Telmih, lütfen Google'a bakınız ne demek. Şimdi bazıları diyor hocam çok ağır kelimeler kullanıyorsun. Telmih onun yan anlamları, yan açılımları demek. Huzur. Arkadaşlar HZR, HDR aslında Arapçada. Hudur. Hazır olmak demek. Hazır olmak. Hayata hazır olmak, hazır bulunmak. Her ana hazır olmak. Daha ne desin kelime? Diyor ki huzur bulmak istiyorsan hazır olacaksın. Öyle yayarak olmuyor. Dur bakalım yarın bir gün şey olsun bakarızla huzur olmuyor. Kafayı vücudu uyuşturarak huzur olmuyor. Kendini oyalayarak huzur olmuyor. Huzur ancak hazır olunca olunuyor. Ama neye hazır olacağız? Neye hazır olacağız? Neşe'nin dediği gibi acayip geçici bir yerdeyiz. Öleceğini bilen tek canlıyız. Biliyorsunuz değil mi? Öleceğiz yani, haberi olmayan varsa burada şok olmasın. Ama herkes ölecek. Bu dünyada her şey ölecek. Evrende ölümsüz bir şey yok bildiğimiz kadarıyla. Dolayısıyla 13.8 milyar yıldır evren var. Ben 1972'de doğdum. Bana ayrılan süre maç ne kadar devam edecek bilmiyorum ama tık diye muhtemelen 21. yüzyıl içerisinde bir yerlerde büyük bir aksilik olmazsa fişim çekilecek ve buradan gideceğim. Arkasında muhtemelen milyarlarca yıl gene yokum. Burada bir tuhaflık yok mu? 13.8 milyar yıldır yokum. Tık varım, küt gene yokum. Bu ne? Ne yapıyoruz biz burada arkadaşlar? Değer mi bu kadar tantanaya? Şimdi böyle baktığınızda çok nihilist, anlamsız bir şey gibi. Fakat soru bence şöyle sorulmalı. Kediler, zürafalar, ağaçlar, mantarlar öleceğini bilmiyor da ben niye biliyorum? Bana neden ölüm bilinci verilmiş? Bunu sormam gerekmiyor mu? Bununla ilgili müstakil bölümümüz 15. bölüm. Dönüp bakmak isteyebilirsiniz. Ölümlü bir canlı olarak ölümsüzlüğü aramak bize bir şey anlatmak zorunda. Ölümü anladığınız zaman, geçiciliği kabul ettiğiniz zaman, kabul dediğimiz mesele o kadar hızlı çalışıyor ki, o yüzden Hazreti Mevlana ne diyor efendim?
İbret istersen ölüm yeter. Ölümlü olduğunu bize, insanın ölümlü olduğunu bize sürekli unutturmaya çalışan bir dünyadayız. Dikkat buyurunuz. Herkes genç hep. Herkes hep enerjik. Ölen ölüyor ama o bir haber sadece. Mesela çok sevdiğimiz bir oyuncu, işte diyelim aktör, aktris. Yıllar sonra bir görüyoruz, aa ne kadar yaşlanmış diye. Ne olacaktı? Yani Benjamin Button mu bu? Geriye doğru mu gidecek? Ona bile şaşırıyoruz. Dikkat buyurunuz. Yaşın geçmesi, ömrün bitmesi, sermayenin tükenmesi bizim gündemimize gelmesin istiyorlar. Neden? Öleceğinizi her gün hatırlarsanız ne olur? Bugünü son gün gibi yaşamaya niyet ederseniz ne olur? Gider bir büyük markette alışveriş mi yaparsınız? Yoksa elinizdekilerin kıymetini sonuna kadar bilebileceğiniz sıra dışı bir deneyim mi tasarlarsınız? Yani yeni bir şeyler denemeye mi çalışırsınız? Aynı idareyi, maslahatı sürdürmeye mi gayret edersiniz? O yüzden öleceğini bilen bir canlı olmak, bu açıdan bakarsanız insanın anlam arayışında en tamamlayıcı kısım. Biz ne yapıyoruz? Dur aman evlerden ırak, şimdi nereden açtın o konuyu? Dur çocuklar var sonra konuşuruz. Aman etme gitme falan. Ölümü hiç konuşamaz hale geldik. Halbuki anlam arayışının temeli ölecek olmamız. Ölmeyecek olsanız buraya gelir miydiniz? Bu muhabbete vakit ayırır mıydınız? Ama garip değil mi? Aslında görece hani maddi, bedeni bir faydası olmayan bir yerde böyle gelip bir de bir sürü yola mola katlanıyorsunuz çoğunuz. Burada zaman geçiriyorsunuz. Niye? Mesela ölmeyecek olsanız bunları yapmazsınız ki. Ölmeyecek olsak okumayız ki. Ölmeyecek olsak sınırlarımızı zorlamaya çalışmayız ki. Ölmeyecek olsak nefes bile almazdık ki hatırlayın. Hiçbir şey yapmazdık. Çünkü nefes bile ölmemek için alıyoruz. Demek ki bizim aslında hayatta devinmemiz, bir şey üretmemiz, oldurmamız, yapmamız, geleni olduğu gibi kabul etmemiz, kendi doğrularımızı, kendi perspektifimizi dünyayla zenginleştirmemiz ancak ve ancak ölüm bilinciyle mümkün. Peki ne yapmaya çalışıyoruz biz bunun tam tersine? Ya ölümü unutmaya ya ölümsüz olmaya çalışıyoruz. Nasıl? Nesiller üretiyoruz, eserler üretiyoruz, paralar biriktiriyoruz, güç elde etmeye çalışıyoruz, dünyada ses çıkarmaya çalışıyoruz. Halbuki baki kalan bu kubbede neydi? Bir hoş sada. O da öyle çok masraflı bir şey değil. Güzel bir hayır söyledi mi kalıyormuş baki, öyle diyor bizimkiler. Ya ben onların yalancısıyım bilmiyorum. Böyle bakınca ölüm daha tatlış mı? Buyurun efendim. Bir mikrofon güzel.
Merhabalar, ismim Burak Senher. Şimdi öncelikle ben Burak Senher.
Bir daha isminizi alabilir miyim? Burak. Merhaba Burak'cığım.
Merhabalar. Şimdi ben az önceki fikrinize bir tık karşı çıkmada duruyorum.
Harika. Tam program biterken çok güzel oldu. Bir sonrakinde.
Şundan kaynaklı, şimdi ben öleceğimi bilmesem, şimdi The Man from Earth diye bir film vardı, Dünyalı diye.
Evet.
Çok güzel bir felsefi konusu geçen bir film.
Hı hı.
Bu arada tavsiye ederim herkese izlemesini. Ben tam oradaki adam gibi hani olurdum.
Kesinlikle.
Hani şimdi Ölmeyeceksem eğer, yaşamanın da ekstra bir anlamı yoksa bunun anlamını hani bir aramaya çalışırdım.
Dikkat et, The Man from Earth'te adam ölümsüz değildi.
Hani
Sadece çok uzun yaşıyordu.
ama ne zaman öleceğini bilmiyor. Ölümsüz gibi sonuçta o sırada.
Biz de bilmiyoruz. Biz de bilmiyoruz.
Zaman 15 bin yıl önce doğmuş, bilmiyor hala ne zaman öleceğini.
Ama bak diyalogları hatırla filmde. Bu ta bütün insanlık tarihine spoiler olmasın ama şey yapmış, şahitlik etmiş bir aslında Neandertal bugün yaşıyor yani öyle bakarsanız. Fakat dünyanın ölümlü olduğunu bilecek kadar bilge. Fikirlerin öldüğünü ve dolayısıyla kendisinin de ölecek olduğunu bilecek kadar bilge. Dolayısıyla uzun yaşamak değil konu, ölümlü olmak. Bak tekrar edeyim. 13.8 milyar yılda 100 yıl yaşayınca biz bir şey zannediyoruz. 13.8 milyar yapım matematiği. Yani ihmal edilebilir virgülden sonraki bir şeye dönüşüyoruz. İstersen 100 bin sene yaşa, istersen 1 milyon sene yaşa, 5 milyon sene, 10 milyon sene yaşa. O skalanın içerisinde aslında hiçbir şey. Dolayısıyla bence bu gözle sen filme bir daha bak. Bak bir düşün, üzerine tefekkür et. Bu arada bu Burak çok önemli bir şey yaptı. Mesela bu program şimdi bitiyor ya. Kapattıktan sonra biz birileri diyecek ki acaba Burak haklı mı? Bak şimdi buraya kadar böyle tıkır tıkır bir aslında bir zihnin izleyinden gittik. Şimdi Burak bize farklı bir açılım koydu. Lütfen ikimize de inanmayın. Oturun bir düşünün, bir evde deneyin bakalım neler olacak.